Sevgili öğrenciler ve onların saygıdeğer velileri, Gelişim Üniversitesi ailesine katılımınızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gelişim Üniversitesi bugün kırk bin öğrencisiyle Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden, en büyük vakıf üniversitelerinden birisi. altmış beş akredite olan bu uluslararası akreditasyon tamamı. T H Ç logosunu kullanacak kırk beş bölümüyle Türkiye'de ilk sırada olan bir üniversite ve gelişim yolculuğumuza hızla devam etmekteyiz. İnşallah öğrenim hayatınızda bu farkındalığı göreceksiniz. Gelişim Üniversitesi'nde okumak ve buradan mezun olmanın bir ayrıcalık olduğunu hep beraber yaşayacağız. Sizlerle birlikte Gelişim Üniversitesi daha da güçlenmiş durumda. Şu anda elli bine yakın, hatta bu seneki mezunlarımızla birlikte altmış bine yakın mezunumuz şu anda Türkiye'nin hizmetinde, insanlığın hizmetinde, ulusal ve uluslararası alanda önemli çıktıları olan bir üniversitemiz. Hepinizi tekrar kutluyorum. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyor, gözlerinizden öpüyorum.